Yeniden merhabalar herkese. Bugünkü konumuz aklındaki insan seni nasıl buluyor, nasıl değerlendiriyor? Yani bir partner olarak, karşı cins olarak seni nasıl buluyor? Bu hem fiziksel açıdan hem karakteristik açıdan olacak. Genel anlamda sizinle ilgili yargısına bakacağız arkadaşlar. Yine iki destem olacak. İlk destenin kartı, bu da ikinci destenin kartı. İçlerinden birine odaklanabilirsiniz. Birden fazla kişiyi düşünüyorsanız her iki desteği de dinleyebilirsiniz. Ya da bir diğer ihtimal, ben odaklanamıyorum diyen arkadaşlar ikisini de dinleyip kendine uygun olanı alabilir. Evet, o zaman ilk desteğiyle başlayalım bakalım. İlk olarak fiziksel açıdan nasıl bulduğuna bakacağım. Sonrasında karakteristik açıdan değerlendireceğim. Şöyle bir destelerimi alayım. Hoş geldiniz diyorum ilk desteği seçen arkadaşlarım. Öncelikle aklındaki insan seni fiziksel açıdan nasıl buluyor, nasıl değerlendiriyor olabilir? Yani bir partner olarak, karşı cins olarak, romantik ilişki partneri olarak seni nasıl buluyor acaba? Aklındaki insan seni fiziksel açıdan nasıl buluyor olabilir? Şuradan da alalım. İlk desteği seçenler için aklındaki insan seni fiziksel açıdan nasıl buluyor olabilir? Şöyle bir açalım bakalım. Evet, şunu biraz çekeceğim şöyle. Tamamdır. Evet, yeniden hoş geldiniz sevgili ilk desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi bu insan sizi fiziksel açıdan nasıl değerlendiriyor dediğimde kadınlar ve erkekler olarak ikiye ayıracağım arkadaşlar. Bu şekilde dinlemeniz daha iyi olacaktır. Şimdi ilk önce kadın dinleyiciler açısından bakıldığında burada şöyle bir karakter görüyorum. Bu insan sizi dışarıdan baktığında böyle çok masumane enerjilerde görüyor. Böyle naif, kırılgan, hassas bir kadın, hassas bir dişil enerji şeklinde gördüğünden bahsediyor. Bununla birlikte yani böyle iyi niyetli, merhametli, arkadaşlarına, aile çevresine düşkün ya da belki biraz geleneklerine, göreneklerine saygı gösteren ya da geleneksel bakış açısına sahip biri olarak görüyor olabilir. Tabii bu geleneksellik şey gibi değil, hani dar bakışlı olmak ya da aşırı muhafazakar olmak değil de hani aile değerlerine kıymet vermek, ailesini sevmek, saymak gibi olabilir. Bununla birlikte giyim kuşamanızı da biraz şey buluyor olabilir. Hani klasik tarzda ne açık ne kapalı gibi böyle çok orta, çok ölçülü giyindiğinizi düşünüyor olabilir.
Yine burada şey var, böyle aşırı modayı takip eden değil de daha klasik tarzda giyinen ya da belki kendi tarzı olan, özellikle bir şeyi takip etmektense kendi stilini oluşturmuş bir insan olarak görüyor olabilir. Bu insan yine kadın dinleyiciler için özellikle yüzünüzü çok fazla beğendiğinden bahsediyor. Böyle gülümsemenizi, bakışlarınızı. Sizde böyle cilveli bir masumiyet hissediyor. Yani böyle hem bir yandan çok masum, böyle kötü niyetli olmayan, belki biraz kendini sakınan, muhafaza eden, belki biraz utanma, çekinme duygusu olan biri gibi görüyor. Ama bir yandan da bir o kadar cilveli, yani karşıdaki kişiyi, özellikle karşı cinsi kendine çekmeyi bilen bir yanda görüyor. Fiziksel açıdan en çok neyi beğeniyor size denildiğinde ben burada bacak detayını çok fazla alıyorum. Sizin özellikle işte bacak boyunuz uzun olabilir, genel anlamda uzun olabilirsiniz zaten, bunu beğeniyor. Uzun değilseniz de bacaklarınızın genel görüntüsünü belki pürüzsüz buluyor olabilir, işte çok muntazam buluyor olabilir ya da dikkat çekici buluyor olabilir. Yani hani giydiğiniz kıyafet ne olursa olsun ben burada özellikle şöyle bir şey görüyorum. Hani siz çok fazla açık giyinen biri olmasanız bile bu insan sizi sık sık zaten çıplak bir şekilde hayal ediyor olabilir ya da özellikle böyle bacakları acaba nasıl görünüyor? Yani diyelim ki çok fazla etek elbise giymeyen biriyseniz çok fazla bacaklarınızı merak ediyor olabilir. Ama yok ben giyiyorum diyorsanız da genel anlamda bacaklarınızın görüntüsünü beğendiğini söylüyor. Bununla birlikte biraz da burada şey var, göğüs bölgenizi, yani göğüs bedeninizi, işte <laughs> ölçü demeyeyim de şimdi belki genel görüntüsünü, belki dekolteli bir şey giyiyorsanız işte küçük ya da büyük olması fark etmeksizin bu şeyi beğendiğinden bahsediyor. Bununla birlikte böyle bir ten detayı var. Yani bu insan sizin ten renginizi beğeniyor olabilir ya da teninizi genel anlamda ilgi çekici, hatta cinsel açıdan uyarıcı buluyor olabilir. Bunlardan bahsediyor. Burada şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Karşıdaki erkek sizi böyle biraz kafaya takmış olabilir. Yani şu anlamda size çaktırsın ya da çaktırmasın. Eğer daha önce hiçbir birlikteliğiniz olmadıysa bu insan sizinle yakınlaşmayı isteyen, özellikle hani böyle bir cinsel açıdan belki temas kurmak ya da bu tarz bir yakınlaşma beklemek gibi istekleri söz konusu olabilir. Bu anlamda sizi sık sık dediğim gibi çıplak hayal ettiğinden ya da böyle özellikle bir beraberliğiniz varmış gibi hayal etmekten hoşnut olduğunu söylüyor. Burada dediğim gibi biraz masum ya da kendini muhafaza eden şekilde görünen kadınlar için sizi böyle bir tuzağa düşürmek, yani onu bir kandırsam da bende bir şeyler yaşasa gibi bir düşüncesi olabilir. Ama yok benim böyle bir görüntüm yok diyenler için de şunu söylüyor. Bu kadın da bunu deneyimlemek istiyorum. Acaba nasıldır gibi sizinle ilgili hayaller kurduğunu söylüyor. Erkek dinleyiciler için baktığımda arkadaşlar şunu söylüyor. Karşıdaki kadın sizi fiziksel açıdan değil de özellikle mimikleriniz ve yüzünüzü beğeniyor olabilir. Yani burada bakışlarınız özellikle çok dikkat çekiyor olabilir. Bu insan sizi böyle biraz şey buluyor.
biraz ne diyelim ona, tehlikeye davet eden bir yanınız varmış gibi hissediyor. Yani bakışlarınızın böyle çok ne denir ya? Doğru kelimeyi bulamıyorum. Yani böyle etkileyici ama hani cinsel açıdan da bir beklentisi olan ya da sizi beğendiğini hissettiren bir şekilde bakışlara sahip olduğundan bahsediyor. Yani sizin bakışlarınızın böyle olduğunu söylüyor. Bununla birlikte burada sizi şimdi açıkçası kılık kıyafet olarak çok modern bulmuyor olabilir. Hani belki biraz özensiz de takıldığınızı, çok fazla kılığınıza, kıyafetinize aşırı özenmediğinizi düşünüyor olabilir. Ama buna rağmen şey diyor, hani onda enteresan bir enerji var, ben buna çekim duyuyorum. Yani beni etkiliyor. Cinsel cazibesi etkileyiciliği yüksek bir erkek şeklinde yorumladığından bahsediyor. Sizin iki ucunuzun olduğunu düşünüyor. Bir yanda böyle aile içinde çok muntazam bir karakter. Yani aile bağlarına kıymet veren ama bir yandan da bir o kadar sanki flört etmeye açık ya da yeni insanlar tanımaya, birçok ilişki içerisine girip çıkmaya açık gibi yani. Ailenizin içinde muhafazakar, dışarıda modernmişsiniz gibi bir algısı var bu kadının. Bu şekilde tasvir ediyor sizi. Peki devam edelim. Başka neler var bu deste için? İlk desteği seçenler için aklındaki insan seni nasıl buluyor? Karakteristik açıdan, fiziksel açıdan seni nasıl buluyor olabilir? Aklındaki insan seni nasıl buluyor? İlk desteği seçenler için aklındaki insan seni nasıl buluyor? Şunu şöyle çekeceğim. Şimdi bu insan ağırlıklı olarak karakteristik açıdan bakıldığında sizi nasıl buluyor konuşamadım denildiğinde şunu söylüyor arkadaşlar. Öncelikle burçlardan bahsetmek gerekirse destenin genel enerjisinde toprak etkisi yoğun, yani boğa, başak, oğlak etkisi yoğun gibi görünüyor. Ama bir yandan da böyle su grupları, yani akrep, yengeç, balık etkisinde varlığından bahsedilebilir. Şimdi genel duruma bakıldığında bu insan sizin mizacınızı biraz sakin buluyor olabilir. Yani sakinlikten kasıt şu: hem bulunduğunuz ortamda çok fazla konuşmayan, böyle bıdır bıdır bir enerjisi olmayan, biraz daha belki içe dönük, içe kapalı bir karakter gibi görüyor olabilir. Ya da çok fazla analiz yeteneği yüksek, kendi içinde çok fazla düşünen, sorgulayan ama dışarıya her şeyi yansıtmayan bir karakter olarak görüyor olabilir. Öte yandan Bu kişi sizi gizemli de buluyor. Yani sanki bazı şeyleri stratejik olarak söylemediğinizi, göstermediğinizi, yansıtmadığınızı düşünüyor olabilir. Bunlardan da bahsediyor. Biraz daha duygu temelli değil de mantık temelli hareket etmeye çalıştığınızı düşünüyor olabilir. Yani başına ne gelirse gelsin, yıkılsa, depresyona girse, iflas etse bile tekrardan küllerinden yeniden doğabilir. Gücü genel anlamda kendisinden alır, etrafından almaz. Yani yere çok sağlam basar, yani ayakları yere sağlam basan bir karakterdir. Her zaman en çok güvendiği kişi kendisidir der. Ve başınıza bir şey gelse bile dediğim gibi buradan kolaylıkla kendinizi, yani kolay olmasa da kendinizi çıkarabileceğinizi, genel anlamda hayatta sağlam ilerlemeye çalıştığınızı düşünüyor. Yine bu hayatta sizin için özellikle eğitim, iş, kariyer, para konuları kıymetli olabilir. Arkadaşlık ilişkileri, aile ilişkileri önemli olabilir. Bunlardan bahsediyor. Yani sizin için başarılı olmak, hayatta bir yere gelmek ya da hedeflerini gerçekleştirmek romantik bir ilişkiden daha önemli olabilir. Bu şekilde bir algıya sahip. Biraz savunmacı bir yanınızın olduğunu da düşünüyor. Yani herkese kolay kolay kapısını açmayan, herkesi yanına yaklaştırmayan, zamanında insanlardan zarar gördüğü için temkinli yaklaşan bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Genel anlamda dik durmaya çalıştığınızı, kendinizi bırakmadığınızı düşünüyor. Mücadeleyi bırakmayan bir karakter olduğunuzu söylüyor. Yani hani o kolay kolay pes etmez, aklına bir şey koyduysa yapar şeklinde adlandırıyor sizi. Bunun dışında aslında genel anlamda güvenilir bir karakter olduğunuzu ama herkese de aynı potansiyeli göstermediğinizi düşünüyor. Çünkü burada şöyle bir etki de var. Bu insan sizin yani arka planda ya biraz flörtöz olduğunuzu düşünüyor, ya biraz fazla stratejik davrandığınızı düşünüyor, ya da bazı gizemlerinizin, bazı yalanlarınızın ya da bazı ne diyelim maskelerinizin, farklı yüzlerinizin olduğunu düşünüyor olabilir. Yani kendince böyle bir çıkarıma varmış gibi hissettiriyor. Her ne kadar dışarıdan düzgün bir insan gibi görünse de bence onun maskesi var. İşte farklı yerlerde farklı bir karakter ya da farklı bir hayatı var. Belki benden sakladığı bir partner daha var atıyorum. Ya da aile içerisinde bir problem var ama bunu çok da dışarı vurmuyor gibi bir şeyden bahsediyor. Yani sizi biraz sırları olan bir karakter olarak gördüğünden de bahsediyor. Bunun dışında şöyle bir şey var. Yani hayatta belli başlı hedeflere sahip olduğunuzdan zaten bahsetmişti. Bunları da genel anlamda elde ettiğinizi düşünüyor. Ve bu elde edilen hedefler, ulaşılan hedefler kaynaklı da aslında özgüveninizin yüksek olduğunu, kendinize güvenmeyi asla bırakmadığınızı düşünüyor. Bu insanla eğer aranızda hani negatif bir dinamik olduysa, yani bazı yalanlar söylendiyse, ihanet, aldatma gibi durumlar olduysa ve bunlar açığa çıktıysa sizin bu durumu yakıp yıktığınızı, kendi içinizde aslında üzüldüğünüzü, hatta belki biraz depresif bir moda da girdiğinizi ama sonrasında kendinizi toparlayıp kendi hayatınıza devam ettiğinizi de düşünüyor. Yani sizin böyle geçmişte takılı kalan ya da zarar gördüğü yerde durmaya devam eden biri gibi görmüyor. Tam tersi, ne kadar zarar görmüş olursa olsun ayağa kalkıp kendi yoluna gitmeyi bilen, karşı taraftan ilgi dilenmeyen, kendine güvenen bir karakter olarak yorumladığından bahsediyor.
Burada tabii şöyle bir etki de var. Sizi fazla gururlu bir karakter olarak da görüyor olabilir. Hani onun gururu, onun mantığı birçok şeyin önüne geçer. Bazen gururunuz kaynaklı duygularınızı, düşüncelerinizi çok fazla ifade etmediğinizi ya da kırılmaktan korktuğunuz için bazı işlere girmediğinizi de düşünüyor bu insan. Hani eğer bu insana karşı duygunuz varsa ya da son bir kez söylemek istediğiniz bir şey varsa bile kendi gururunuz ve incinme korkunuz kaynaklı bunu baskıladığınızı, söylemediğinizi düşündüğü bir durumdan da bahsediyor. Evet, ilk deste için gördüklerim bu şekilde arkadaşlar. Uyumlanamazsanız diğer desteğe de bakabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Sizin için şöyle bir niyetimizi alalım. İkinci desteğe gelmiş olanlar için sorumuzu soruyoruz. Aklındaki insan seni fiziksel açıdan nasıl buluyor olabilir? İkinci desteği seçenler için. Aklındaki insan seni fiziksel açıdan nasıl buluyor olabilir? Şuraya bir kart daha alacağım. Aklındaki insan fiziksel açıdan seni nasıl buluyor olabilir? Evet, yeniden hoş geldiniz ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi ilk önce cinsiyete ayırmadan anlatacağım bazı şeyler var. Sonrasında cinsiyetlere göre bazı özellikleri ayıracağım arkadaşlar. Şimdi genel anlamda hem kadın hem erkekler için bu kişi sizi nasıl buluyor denildiğinde şundan bahsediyor. Dışarıdan görüntünüzün böyle biraz sert olduğunu düşünüyor olabilir. Yani yanına kolay yaklaşılamayacak, biraz mesafeleri olan, belki biraz soğuk duran bir enerjide buluyor olabilir sizi ilk zamanlarda. Bu insanın söylediği şey şu. Bu kişi dışarıdan ilk gördüğünde soğuk, mesafeli, belki kendini beğenmiş, biraz kibirli biri olarak görebilirsin ya da biraz kurallı, kaideli, kırmızı çizgileri olan, herkese muhatap olmayan biri gibi görebilirsin diyor. Ama sonrasında bu kişiyle yakınlaştığın takdirde, bir iletişime geçtiğin takdirde de bir o kadar sıcakkanlı, böyle samimi, gerçekten merhametli, insanlara yardımcı olmayı seven, etrafı kalabalık, etrafı tarafından sevilen, sayılan biri olarak gördüğünden bahsediyor.
Burada şöyle bir şey var, yani siz sanki insanların yanında olmak istediği tarzdan birisiniz ama herkes de yanınıza almak istemiyorsunuz. Çünkü burada aslında yakın olduğunuz insanlarla, işte sevgilinizle, arkadaşınızla, ailenizle çok güzel bağlar kurduğunuzu, çok samimi, duygusal, içten bağlar kurduğunuzu, güzel ilişkilerinizin olduğunu ama herkes de buraya dahil etmediğinizi, bunun için de dışarıdan bakan insanların sizin yanınıza gelmek istediği halde biraz çekindiğini, korktuğunu söylüyor. Yani burada sizi biraz havalı, biraz cool da görüyor olabilirler. Çünkü şey gibi, sizinle arkadaş olmak, sizinle sevgili olmak sanki çok önemli bir şey de ama herkes de bu noktaya gelemiyormuş. Herkes de bu vasfa sahip olamıyormuş gibi bir algıları var. Çünkü hani diğer türlü çok yakın bağlarınız olmadığı takdirde insanlara biraz mesafenizin olduğunu, gururlu ya da dediğim gibi biraz kibirli bir yapınızın olduğunu düşünüyor olabilirler. Bu anlamda yani size sanki böyle <laughs> uzaktan uzağa iç geçirip, yani sizin hayatınıza, sizinle birlikte olmaya dair iç geçirip de yanınızda olamayan insanlar var gibi gözüküyor. Bu kişi de, yani sizinle bir bağlantısı olduysa eğer bu kişinin bu şekilde bir algısı var. Yani kıymetli, saygıdeğer, sevilen, sayılan, güzel bağlantıları olan, güzel iletişim kurabilen biri ama bir o kadar da dışarıdan yaklaşması zor biri gibi yorumluyor. Şimdi bunun dışında ilk önce erkek dinleyicilerden başlayalım. Karşıdaki kadın, yani sizi biraz daha böyle kalıplı, gösterişli bir erkek olarak görüyor olabilir. Uzun boylu ya da böyle biraz etine dolgun, kilolu ya da işte dediğim gibi iri yarı kalıplı bir erkek olabilirsiniz. Bunun genel anlamda beğendiğinden bahsediyor. Yüz ifadenizin biraz sert olduğunu, bakışlarınızın keskin olduğunu düşünüyor ama buna rağmen bir çekiciliğinizin de olduğunu düşünüyor. Yemeği içmeyi seven, böyle koruması, kollaması olabilecek tarzdan bir karakter gibi görünüyorsunuz. Burada erkek dinleyiciler içerisinde böyle makam, mevki sahibi olanlar ya da önemli noktalarda çalışan insanlar olabilir. Bu anlamda sizi şey buluyor biraz, yani hani iş hayatınızı da değerlendirerek aslında bir beğeni, bir hayranlık çalıştırdığından bahsediyor. Ve giyim tarzınızın da buna göre güncellendiğini, yani burada düzenli olarak atıyorum işte sabah 9 akşam 5 çalışan bir insansanız hani takım elbiseli görüyor olma ihtimali yüksek. İş hayatınızın genelde bu şekilde, hani biraz daha kurallı, kaideli giyimlere sahip bir erkek ama sonrasında ailesinin yanında daha klasik giyinen bir erkek olarak görüyor olabilir. Kadın dinleyiciler için burada şöyle bir şey var. Özellikle saç renginizi, saç modelinizi bu insan çok fazla beğeniyor olabilir. Bunun dışında şöyle bir şey var. Hani giyim kuşam değerlendirmekten ziyade bu insan sizin vücudunuzu çok fazla inceliyor olabilir gibi geldi bana. Burada özellikle bu kişi sizin dudak yapınızı beğeniyor olabilir. Yani böyle özellikle dolgun dudaklarınız, şekilli dudaklarınız varsa bunları beğendiğinden bahsediyor. Yüz ifadenizin çok hoş olduğundan, çok güzel ya da seksi olduğundan bahsediyor olabilir. Kadın dinleyiciler açısından şöyle bir şey var. Karşıdaki, eğer bir erkek için dinliyorsanız zaten, karşıdaki erkek sizi cinsel açıdan çok cazip buluyor olabilir.
Yani bu kişide cinsel açıdan çok fazla istek uyandırdığınızdan, sizinle birlikte olma, bir şeyler deneyimleme isteğinin çok yoğun olduğundan bahsediyor. Ve sizinle ilgili hani daha önce yakınlaşmanız olduysa bunu tekrardan talep ettiğini, olmadıysa da böyle bir talebinin olduğunu, yani bir takım hayalleri olduğunu söylüyor. Karşıdaki erkek sizin vücudunuzu şey gibi değerlendiriyor arkadaşlar. Tam benim zevkime göre bir vücudu var. Yani benim beğendiğim kadın tipi şeklinde yorumladığından bahsediyor. Burada özellikle vücudunuzun alt bölgesi, böyle basenleriniz, kalça dediğimiz kısmı bu insan beğeniyor olabilir. Ama bir bütün olarak dediğim gibi boyunuzu, kilonuzu, genel vücudunuzun görünüşünü, yani ölçülerinizi, işte atıyorum <laughs> ölçü derken şey gibi, işte göğüs ölçüsü, bel ölçüsü, basen genişliği, genel anlamda bunların hepsini kendisine uygun, beğendiği, hoşlandığı ve birlikte olmak isteyebileceği tarzdan bir görüntü olarak değerlendirdiğini söylüyor. Ama en çok ne derseniz iki şey var arkadaşlar. Bir tanesi bence dudaklar. İkincisi de biraz daha basen bölgeniz. Bu insanın çok daha fazla hoşuna gidiyor, ilgisini çekiyor olabilir. Peki devam edelim. Bu kişi karakteristik açıdan acaba sizi başka nasıl görüyormuş? Bu değil. İkinci desteği seçenler için aklındaki insan seni nasıl buluyor? Karakteristik açıdan nasıl değerlendiriyor olabilir? İkinci desteği seçenler için aklındaki insan seni nasıl buluyor? Evet, kadın dinleyiciler için şu yukarıda fazla ayrıntı gelmemişti. Burada geldi. Onlardan tekrardan bahsedeceğim. Evet, gayet güzel. Bir kere şimdi hoş geldiniz tekrardan arkadaşlarım. Burçlardan bahsedecek olursak öne çıkan burçlar içerisinde neler var? Başak Burcu var, Koç Burcu var, Boğa Burcu var. Bunun dışında Yay ve Aslan etkisi bir miktarda Oğlak ve Boğa etkisinde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir kere seçmiş olduğunuz, yani odaklandığınız kişi için arkadaşlar hayranlık uyandıran birisiniz. İster kadın ister erkek olun. Karşıdaki kişi sizi kesinlikle beğeniyor. Yani hem karakteristik açıdan hem fiziksel açıdan bu kişiye çok fazla hitap ettiğinizden bahsediyor. Özellikle kadın dinleyiciler için daha tatmin edici, daha hayranlık uyandırıcı. Yani bu kişi için özel bir kadın, diğerlerinden farklı bir kadın, üst noktadaki bir kadın şeklinde yorumladığından bahsediyor. Şöyle bir kadınlarla ilgili tekrardan fiziksel bir şeylerden bahsetmek istiyorum.
Bu kişi sizi böyle çok kendi halinde, kendine yetebilen bir kadın olarak görüyor olabilir. Biraz gizemli ya da mistik konulara eğilimi olan, merakı olan bir kadın gibi de görüyor. Yani bu kişi belki sizi rüyalarında görüyor olabilir. Aranızda bir telepatik bağ kuruluyor olabilir. Yani sizi düşündüğünde bu kişiye mesaj atıyor olabilirsiniz. Ya da sizi düşündüğü an karşılaşıyor olabilirsiniz. Bu tarz durumlardan bahsediyor. Yani sizin mistik güçlerinizin olduğuna inandığı durumları söylüyor bana. Özellikle dolunay ya da akşam vakitlerinde bu insanın çokça aklına geliyor olabilirsiniz. Çokça sizi hissediyor olabilir. Bunlardan bahsediyor. Öte yandan giyim kuşam olarak sizi böyle çok şey buluyor. Özenli ve kaliteli bir kadın. Yani giyimine kuşamına dikkat eden, böyle çok gelişi güzel hazırlanmayan, kendine güvenen bir halde görüyor. Yani burada şöyle bir şey var. Aşırı süslü olmak gibi bir şey görmüyorum. Çok fazla makyaj, çok fazla saçı başı yapmak gibi bir şey görmüyorum. Ama kılığınızın, kıyafetinizin muntazam olduğunu, düzgün olduğunu, özenli olduğunu düşünüyor. Bu insan size özellikle beyaz rengini çok yakıştırıyor olabilir. Beyaz bir elbise, beyaz bir etek daha önce sizi bu şekilde gördüyse bunları beğendiğinden bahsediyor. Yani size beyaz rengi yakıştırıyor. Öte yandan sizi çok fazla böyle olgun enerjilerde ve kaliteli enerjilerde gördüğünden bahsediyor. Yani her yerde bulamayacağın tarzdan bir kadın. Yani bu kadını bu devirde arasan arasan bulamazsın dediği durumlardan bahsediyor arkadaşlar. Sizin dediğim gibi böyle belki biraz mesafeli, herkese yüz vermeyen bir yanınız olabilir. Sizi biraz porselen <laughs> bebek gibi de görüyor yani. Hani dışarıdan soğuk görünen ama o kadar da güzel, etkileyici, aurası yüksek bir kadın şeklinde yorumladığından bahsediyor. Burada özellikle şey de var, yani elbise ve etek detayları az önce söylemiştim ama tekrardan altını çizeyim. Elbise ve etek detaylarını bu insan sizde ekstra beğeniyor olabilir. Bazılarınız için gömlek. Yani gömlek giyiyorsanız ara ara bu insan sizi gömleğe de yakıştırıyor olabilir. Burada erkek dinleyiciler için tekrardan açığa çıkan, öne çıkan özelliklerden biri de arkadaşlar boy, pos, endam diyeceğim. Yani burada özellikle iri yarı, kalıplı, uzun boylu erkekler bu destede çok fazla olabilir. Bu özelliğinizi beğeniyor. Hani çok uzun değilseniz bile genel anlamda dışarıdan bu yapılı, biraz endamlı duruşunuzu beğendiğinden bahsediyor. Şimdi bunun dışında karakteristik olarak bakıldığında bir kere bu insan sizi bir fırsat kapısı olarak gördüğünden bahsediyor. Yani dediğim gibi her yerde kolay kolay bulunmayacak tarzdan bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bu kişiyle ister şu anda birlikte olun ister olmayın, sizin yanınızda keyif alacağından emin. Yani ya daha önce birlikte olduysanız bu insan sizin yanınızda çok fazla keyif almış, muhabbetinizden, yemenizden, içmenizden, paylaşımınızdan keyif almış ya da daha önce hiçbir araya gelmediyseniz keyif alacağına emin. Bu kadın, bu adam beni tatmin eder, bana mutluluk verir, huzur verir dediği bir durumdan bahsediyor. Kadın dinleyiciler için burada şöyle bir şey var. Bu adam sizi evlenilecek ya da ciddi ilişki yaşanabilecek tarzdan bir partner olarak da görüyor olabilir ama bir o kadar da çok fazla cinsel istek uyandırdığınızı söylüyor. Yani benim sana karşı Tutkularım, arzularım da çok yüksek ama ciddi beklentilerim de yüksek. Yani sen sanki bunların hepsini karşılayabilecek tarzdan bir kadınmışsın gibi görünüyorsun benim gözümde diyor. Erkek dinleyiciler için de karşıdaki kadın sizin özellikle cinsel açıdan uyarıcı bir partner olduğunuz, yani böyle güçlü, kuvvetli ya da karşıdaki kadına yüksek tatmin sağlayabilecek tarzdan bir partner olduğunuzu düşünüyor. Yine destenin genel enerjisinde hem kadınlar hem erkekler için kendi ayakları üzerinde durma. Yani sizin maddi özgürlüğünüz olabilir. Belki makam, mevki, statü sahibi olabilirsiniz. Karşıdaki insan bunları beğendiğini söylüyor. Yani hali hazırda çalışmıyor olsanız bile aileniz tarafından belki bolluk içerisinde yetiştirilmiş olabilirsiniz. Maddi açıdan ya da sosyal statü açısından iyi bir seviyede olabilirsiniz. İyi bir eğitim almış olabilirsiniz ya da hali hazırda çalışıyorsanız da dediğim gibi yani iyi kazancı olan bir meslekte çalışmak, güzel bir mesleği olmak ya da bulunduğu yerde sayılan, sevilen biri olmak gibi özellikleriniz olabilir. Çok özgüvenli insanlar olabilirsiniz. Karşıdaki kişi özellikle bunları çok beğendiğinden bahsediyor. Etraftaki insanlar için bir şans olduğunuz, yani sadece yakınındakilere böyle dünyada cenneti yaşatabilecek tarzdan biri ama herkese de bunu sunmuyor gibi bir algı var sizin için. Bunun için sizin etrafınızdaki insanların çok şanslı olduğunu düşünüyorlar. Yani şimdi keşke ben de onun etrafında olsam, onun sevgilisi olsam, onun arkadaşı olsam ya da ailesinden biri olsam da onu görebilsem gibi ya da onun bana sunabileceklerini yaşayabilsem gibi bir düşüncesi olabilir. Bu anlamda sizi şey görüyor, yani gerçekten ulaşmak isteyeceği tarzdan bir insan gibi görüyor. Ama bir o kadar da zorlayıcı etkileriniz de var. Yani kolaylıkla ulaşılamayan, kolaylıkla belki yola getirilemeyen. Yani bu insan sizin biraz bağımsız olduğunuzu düşündüğü için sizi kolaylıkla kendi kontrolü altına alamayacağını, istediğini yaptıramayacağını düşünüyor. Hatta zorluk çıkaracağınızı düşünüyor ve belki daha önce çıkarmış da olabilirsiniz. Daha önce böyle bir deneyiminiz olduysa bu insanla ilişki deneyimi, şu an biraz önünüzün kapalı olduğunu düşünüyor açıkçası. Yani benim şu anda ona ulaşmam biraz zor gibi bir algısı var. Çünkü kendisine zorluk çıkaracağınızı, kabul etmeyeceğinizi ya da aranızdaki duygusal bağlantının artık sonlanmış olabileceğini düşünüyor olabilir. Bu insanı bir yerlerden engellemiş olabilirsiniz ya da araya mesafeler girmiş olabilir. Yol mesafesi ya da zaman açısından mesafe girmiş olabilir. Bu anlamda yani ben seni her ne kadar beğensem ya da çok ideal bir partner olsan da sana ulaşması şu anda benim için çok zor diyor ve senin şu anda bana özellikle romantik açıdan bir şey sunacağını zannetmiyorum çünkü sunmak istemezsin diyor. Yani hani sen zaten kendine yeten ya da hayatında iyi şeylere sahip bir insansın. Beni kabul etmezsin ya da benim yaptıklarım kaynaklı beni istemezsin diye bir düşünceye sahip. Bir de geldiği takdirde bu insandan bazı beklentilerinizin olacağını düşünüyor olabilir. Yani benden sorumluluk almamı bekleyeceksin ya da benden senin hayatına uygun davranışlarda bulunmamı isteyeceksin ama ben senin kadar yüksekte değilim ya da senin standartlarını sana sağlayamam dediği bir durumdan bahsediyor olabilir. Bunun için siz de her ne kadar beğense de ben burada biraz enerjilerin ya da aranızdaki akışın, iletişimin biraz tıkalı olduğunu görüyorum. Bu insan da özellikle bunlara değiniyor. Yani sen benim için çok idealsin, her açıdan ideal bir partnersin ama sana ulaşması ya da aradaki durumları telafi etmesi şu anda benim için zor diyor.
İkinci desteği seçenler için de bu şekilde arkadaşlar. Uyumlanamazsanız ilk desteğe de bakabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.